Mustafa Öztürk, Alim Gerçel, Hüseyin Cömert, ondan sonra
Kıymetli konuklar, ocağımızın aziz fertleri, kuruluşundan bu yana geleneksel hale gelmiş olan Cuma Konferansımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hamza Hamza Eravşar, Almanya'da tanıdım. Kayseri'den tanıyorum da.
İstanbul Türk Ocağı Kürsüsü'nde bu hafta birbirinden kıymetli misafirlerimizce ÜLKÜ YOLUNDA TAVİZSİZ BİR ÖMÜR YÜCEL HACALOĞLU konusu konuşulacak. Lütfen program sırasında telefonlarınızın sesinin kapalı olduğundan emin olunuz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere ve hem de programı idare etmek üzere İstanbul Türk Ocağı Başkanı Sayın Doktor Cezmi Bayram Hocamızı sahneye davet ediyorum.
Efendim hayırlı akşamlar. Bu sene Yücel abinin ebediyete intikalinin 8. yılındayız. Şuradan biraz televizyon 8 Ocak 8 bu sene tam denk düştü. Evet. 8 Ocak 8 yılının 8. vefat yıl dönümü.
Ama ayın 6'sında ölmüş.
Tabii hepimizin birçoklarının arkadaşı olmakla beraber Yücel abi hepimizin de abisi. Şimdi şöyle bir uygulama yapacağız. Önce bir video var. Önce onu bir göstereceğiz. Sonra da Yücel abinin muhterem eşi, benim hemşerim Türkan Hanım'dan başlayarak dostlarımıza, Yücel abinin dostlarına söz vereceğim. En sonunda ben konuşacağım. Mete şeyi çalıştırın. Video.
3. Sınıfa kadar Kars'ta okuyan
Ben Yücel Hacaloğlu, 1936 yılında Rize'nin Fındıklı ilçesinin Çağlayan köyünde doğdum.
Yücel Hacaloğlu'nun Fındıklı Çağlayan köyünde başlayan hayat hikayesi, iskan memuru olan babası Galip Bey'in tayini nedeniyle Kars'ta devam eder.
Ortaokul 3. sınıfa kadar Kars'ta okuyan Yücel Hacaloğlu buradaki öğretmenlerinden milliyetçi telkinler alır. Ortaokul ve liseyi yine babasının görevli olarak gittiği Trabzon'da tamamlar. O yıllarda okuldan bir hafta uzaklaştırılmasına sebep olan Orkun dergisi okuyarak geleceğinin sinyallerini verir. Lise çağında yazı yazmaya başlayan Hacaloğlu'nun ilk yazıları 1952 yılında Giresun'da bir dergide yayınlanır. 1955 yılında Trabzon Lisesi'ni bitirip gemiyle İstanbul'a gelir. Burada Türk Ocağı'na üye olur ve Nihal Atsız'la tanışır. Edebiyata olan sevdasından dolayı Edebiyat Fakültesinde okumak istemesine rağmen çalışmak zorunda olduğu için Hukuk Fakültesine kaydını yaptırır. İstanbul'a gelişi aynı zamanda çok istediği gazetecilik macerasının da başlangıcı olur. 1957 yılında Yelken dergisinde gazeteciliğe başlayan Hacaloğlu, İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Enstitüsü'nde okuduğu yıllarda sırasıyla Türkiye Spor, Yeni İstanbul, Son Havadis, Havadis ve Babı Ali'de Sabah gazetelerinde çalışır.
Muhabirlik yaptım, sekreterlik yaptım, yazı işleri müdürlüğü yaptım. 1962'de Adnan Menderes'in idam resimlerini ilk defa yayınladığım için hapse girdim. 2,5 ay Sultanahmet cezaevinde yattım. Sonradan af kanunu çıktı. Ondan istifade ederek dava düştü.
Amasya Yedek Subay Okulu'nda başlayan askerlik görevini Gölköy'de yedek subay öğretmen olarak tamamlar. Yücel Hacaloğlu'nun İstanbul serüveni 1971 yılında kendisi gibi Türk milliyetçiliği davasına gönül vermiş olan Türkan Hanım'la evlenmesiyle sona erer. Felsefe grubu öğretmeni olan Türkan Hanım, ileride hem eğitim hem de Türk dünyasına verdiği değerli hizmetlerle Yücel Hacaloğlu'nun en büyük destekçisi olur. Ankara'ya yerleşen çiftin Terken, Selcen ve Örpen isimlerinde 3 kız çocuğu ve Umay, Bilge, Yağmur ve Aras adında 4 torunu vardır. Yücel Hacaloğlu, Babı Ali'de Sabah gazetesinin Ankara temsilcisiyken Kıbrıs Barış Harekatı'na gazeteci olarak katılır.
74'te Kıbrıs Harekatı sırasında ikinci harekatta Kıbrıs'a gittik. Orada esir olduk 10 gazeteci arkadaşla birlikte. 11 gün <coughs> bizi Limasol'a götürdüler. 11 gün hücrede yattık. 11 gün sonra Birleşmiş Milletler bizi kurtardı. Türkiye'ye döndük. Sonra ben Sabah Gazetesi'nin Ankara temsilcisi oldum. 74'ün sonunda, 75'in başında Alparslan Türkeş bana müşavirlik teklif etti. Başbakanlık müşaviri oldum. Onun basın müşavirliğini yaptım.
Başbakanlık Müşavirliği ve Alparslan Türkeş'in basın müşavirliğini yapmasıyla başlayan devlet memurluğu serüveni, Turizm Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Bakanlığı danışmanlığı ve Radyo Televizyon Üst Kurulu uzmanlığı görevleriyle devam eder. 2001 yılında emekli olan Hacaloğlu kendini Türk Ocakları hizmetine vakfeder. Türk milliyetçiliğini bir dünya görüşü olarak benimseyen Yücel Hacaloğlu, İstanbul'da yaşadığı dönemlerde Nihal Atsız'la yakın bir dostluk kurar. Yakın dönem Türkçülük tarihi ve Atsız hakkında danışılan bir hafıza sahip olur. Türk milliyetçiliğine gönül ve emek veren birçok şahsiyetle arkadaş olan Hacaloğlu'nun hayatında Galip Erdem hem dava arkadaşı olarak hem de hemşehrisi olarak büyük bir yer tutar. Türk Ocakları Genel Merkezi'nde ismi Türk Ocağı ile özdeşleşecek derecede önemli görevler ifa eder. Genel Başkan Yardımcılığı, Genel Sekreterlik, Hars Heyeti, Danışma Kurulu ve Türk Yurdu Dergisi Yayın Kurulu üyesi olarak hizmet ettiği Türk Ocakları'nın birçok kongre, panel ve sempozyumlarının kitaplaştırılmasını sağlar.
Yayına hazırladığım 40'a yakın kitabım var. Sempozyumlar, paneller, toplantılar, anma toplantıları, yapılan konuşmaları bir araya getiren ve yayına hazırlayan diye. Ayrıca <clears throat> 1962 yılında Peyami Safa'nın sevenlerin kalemiyle Peyami Safa diye bir derleme, köy enstitüleriyle ilgili bir çalışma, Masonlar ve isimler takma adlarla yazdığımız bir kitap. Ondan sonra 1973 yılında Günümüzde Çin diye bir kitap, gene benim imzamla çıkmıştır. Daha sonra Türk Ocağı'nda ben, Türk Ocağı biliyorsunuz kültürel bir kuruluştur. Siyasetle ilgisi yoktur. Onunla ilgili Türk Ocağı hakkında yapılan yüksek lisans ve doktora tezlerini bir arkadaşımla ortak kitap olarak yayınladık. Gene Türk Ocağı nerelerde genel merkezlik yapmış, onunla ilgili bir çalışma, o da kitap halinde yayınlandı 3-4 ay evvel. Bundan 4 ay kadar önce Nihal Atsız'ın mektuplarının 300'e yakın mektubunu ikinci baskısını yaparak yayınladım. Şimdi gene kütüphanede <coughs> çalışmalarım var. Gidiyorum kütüphaneye. Mesela hazırlıklarını bitirmeye çalıştığım Edebiyatımızda Manzum Münakaşalar Diye bir çalışmam var. Bitirmeye çalışıyorum onu da. Allah sağlık verirse inşallah da yayınlayacağız.
Türkiye'nin başarılı gazetecilerinden olan Yücel Hacaloğlu, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti, Parlamento Muhabirler Derneği ve Basın Konseyi üyesi olup Basın Şeref Kartı sahibidir. Aynı zamanda Ankara Türk Ocağı Şubesi Başkanı olan eşi Türkan Hacaloğlu hanımefendi ile birlikte Türk milliyetçiliği ve Türk Ocakları hizmetine uzun yıllar emek veren Yücel Hacaloğlu, 6 Ocak 2018 günü Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.
Bir tane şey hazırladım elimdeki bilgilerle. Onu paylaştım internette. Yolda görmüş şeye göndermiş. Muhtarım beni Allah geldi Osmanlı'ya dedi. Hocalar yapıyorsun bana dedi, ben dedi. Ay ne güzel. Böyle hizmet. Sonra başlayacak değil mi? Yok. Bu tarafta şimdi bana geçen yıl birisi de benim. Tamam. Yok. Bunları tanıyor musun? Hiç
Senin
Bunu da Yücel Hacılar.
Mehmet Emre'nin
Bir şey
güzel
Bir Çok seviyorum.
var ya. Yani evet.
Olayı Biz geç kaldık. Daha sütüne
Göbek yanında
Tabii
Önemli değil yani.
Burada Serdar
Serdar Necati
Hadi oraya. Rahmetli Meriç.
Eşi böyle gidiyor. Ama çocuklar birer birer eksiliyor.
Bu inşaatçı, ben tarihçiyim, o benden daha tarihçi.
Sırasıyla gidiyor. İşte böyle utanılacak bir şey yok. Kendine. Ve biliyorum ki
Evet.
insanlar
İzlediğimiz videonun sonunda ifade edildiği gibi nur içinde yatsın. Şimdi ilk sözü değerli eşi, yoldaşı, evdeşi ve benim de hemşerim Türkan Hacaloğlu'na veriyorum. Buyurun Türkan Hanım.
Evet, duygulanırsam kusura bakmayın. Aziz Türk Ocaklılar, Yücel Hacaloğlu'nun çok değerli dostları. Bugün uzun yıllar İstanbul'da yaşamış, Türk milliyetçiliği fikriyatının ve Türk basını tarihinin tanınan şahsiyetlerinden biri olan sevgili hayat arkadaşım, yoldaşım, ülküdaşım Yücel Hacaloğlu'nun İstanbul yıllarını, dostluklarını ve matbuat yaşamındaki hatıralarını yad etmek üzere Türk Ocakları İstanbul Şubesi'nin tertip ettiği toplantıda buluşmuş oluyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyor, saygıyla selamlıyorum. Bu toplantının düzenlenmesinde Türk'ün ocağını 40 yıldır İstanbul'da daima açık tutup uzun yıllar yaptığı hizmetleriyle ışık saçan Yücel Hacaloğlu dostu, benim de çok aziz hemşehrim, İstanbul Türk Ocakları Şubesi'nin çok değerli başkanı Sayın Cezmi Bayram'a, değerli yönetimine ve emeği geçenlere huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Sayın davetliler, benim Yücel Bey'le tanışmamı merak edenler vardır içinizde, bilenler de vardır. Onu ben öğrencilik yıllarımda tanıdım. Çünkü ben de İstanbul Üniversitesi'nden okudum, oradan mezun oldum. Yücel Bey, Yeni İstanbul Gazetesi'nde yazı işleri müdürü iken ağabeyim rahmetli Mehmet Çavuşoğlu ile aynı gazetede çalışıyorlardı. Çok iyi arkadaştılar. Ve onunla tanışmam benim ağabeyim sayesinde oldu. Kader onunla hayat arkadaşı olmamıza da varmış. Yani kaderimizde onunla hayat arkadaşı olmak da varmış. Tabii ben burada serüvenimizi anlatmak istemiyorum. Anlatırsam saatler sürer. Yalnız şunu söylemeden geçemeyeceğim. Dostu dost bilen, az ve öz konuşan, iyi bir aile babası, sadık bir eş idi. 50 yıllık beraberliğimizde biz küslük nedir bilmedik. Hiç kavgamız olmadı. Öyle yaşadık. O asla evini ihmal etmezdi. Mutlaka benim çalışma yerimde, o zaman Atatürk Lisesi'ndeyim, her gün evi arar veya bulunduğum yeri arardı. Mutlaka, hiç şaşırmazdı yani. Bana çok güzel 3 tane evlat, 4 tane torun bıraktı. Ama maalesef tam mürüvvetlerini göreceği sırada, tam onlarla birlikte yaşayacağımız sırada 6 Ocak tarihinde 2018'de onu kaybettim. Ve bana bu günleri yaşatan, şu anda sizin karşınızda olmama da vesile olan ağabeyim rahmetli Mehmet Çavuşoğlu'nu da 11 Temmuz 1987 yılında elim bir trafik kazasında kaybettim. Her ikisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun. Yücel Bey biraz önce şeyde izlediniz. Hem İstanbul Gazeteciler Cemiyeti hem de Ankara Gazeteciler Cemiyeti'nin üyesiydi. Sakin, sessiz görünse de gazetecilikte çok cesurdu. 1962 yılında İstanbul Gazetesi'nin Yeni İstanbul Gazetesi'nin yazı işleri müdürü iken, biraz önce de videoda izledik, Menderes'in idama giderkenki resimleri bastırdığından dolayı mahkum olmuştu.
Ben tabii o zaman kendisini tanımıyordum. Yalnız Sultanahmet'te yattığını abimden duydum. Hatta bir geziye gittiğimiz zaman abim onu ziyarete gitmişti. Suçu neydi? Menderes'in idama giderken resimlerinin basılması. Dolayısıyla 38 sayılı Tebliğler Kanunu'na muhalefetten dolayı Sultanahmet cezaevinde bir müddet yatmasına neden oluyor. Fakat Yücel bunun için ne üzüldü ne övündü. Bunu bir gazetecilik görevi olarak görmüştü. Sabah Gazetesi Ankara 1974 yılında Sabah Gazetesi'nin Ankara temsilciliğindeydi. Ankara'da. 74 yılında birinci şeyde galiba Kıbrıs çıkarmasında Ecevit dönemiydi rahmetlinin. Bunlar Kıbrıs'a gittiler. 10 tane arkadaşları. 10 arkadaşıyla beraber. Orada esir düştüler ve hapishaneye yattılar. Şimdi kısaca o şeyle biz size paylaşmak istiyorum. Dedim ya, Yücel Bey evini asla ihmal etmezdi. Beni arardı diye. Fakat bir haftadır ben ondan haber alamıyorum. Onun arkadaşları vardı, asker kökenli. Onlara telefon ettim. Dedi ki bana hiç merak etme. Onu dedi orada bir sürü mücahit arkadaşları var. Onlarla beraber gazetecilik yapıyordur, öbürlerini ekmiştir. Aynen böyle. Olabilir. Fakat bir hafta sonra, yani yakın bir zamanda Sabah gazetesinden eve geldiler. Biz Yücel abiden haber alamıyoruz dediler. O zamanki bakan Orhan Birgit Bey. Cevap vermiyor. Belki sen eşisin, sana cevap verir. Bana telefon numarasını verdiler. Ben de aradım Orhan Bey'i. Dedim böyle böyle ben falancıyım. Çok özür diliyorum. Bana verdiği cevabı tahmin edebiliyor musunuz? Ne dedi acaba? O kadar çok istedi ki gitmeyi, toprağını oradan mı çekti? Anlamadım dedim. Yücel Bey sizden görev mi istedi oraya gitmek için? Onu siz göndermediniz ki, onun çalıştığı gazetesi gönderdi. Ne bileyim ben hanımefendi dedi, illa televizyonda dedi çıksın mı istiyorsunuz dedi. Yo dedim, onun afişi olmasına gerek yok. Onu bütün Türkiye tanıyor.
Ve konuşma kesildi. Akşam saat tam 10. Kapı çalıyor. Gazeteci geldi. Manşet atmış. Savaş muhabirimiz Yücel Hacaloğlu'ndan haber alınamıyor. Gözü yaşlı Bayan Hacaloğlu'nun yüzüne telefonu kapattı diye. Ya ben yüzüme telefon kapattı demedim. Tabii o arada saat 10'da da haber geçiyor. Yücel Bey de esirler arasında diye. 12'ye çeyrek kala bizim ev Yücel'in arkadaşlarıyla doldu. Rahmetli İbrahim Metin, rahmetli Sadi Somuncuoğlu, rahmetli Işın abla, İskender Öksüz vesaire. Bize geldiler. Saat 12'ye çeyrek kala beni aradı gece. Orhan Birgit Bey. Hanımefendi, Başbakan beni aradı. Evet. İşte Yücel Bey de esirler arasındaymış. Yarın helikopterle geliyorlar. Yalnız siz dedi suratına telefon kapattı demişsiniz. Ben öyle bir şey yapmadım dedi. Yo dedim, ben öyle bir şey söylemedim. Bu gazetecilerin işidir dedim. Öyle manşet atarlar. Tabii beni biraz böyle şey zannetti o. Siz dedim Yücel Bey toprağını oradan mı çekti? Hem arkadaşım diyorsunuz hem de bana toprağını oradan mı çekti diyorsunuz dedim. Bu nasıl arkadaşlık? Siz dedim onu arkası unlu değirmenci biriyle mi evlendi zannediyorsunuz? Veyahut da okuma yazma bilmeyen birisi mi köyden inmiş birisi mi zannettiniz dedim. Sizin arabanızda ihtiyaç yok, Yücel Bey beni almaya arkadaşları götürür dedim ve nitekim aldık. Fakat <laughs> Yücel'e bir buket, resimde de gördüğünüz gibi çiçek göndermiş. Sonradan işte anlatmış, eşinizle görüştüm falan filan diye. Yücel de ben söyleyince bana dedi ki iyi söylemişsin dedi. O eve döndüğü zaman hapishane hayatını anlattı. Çünkü tecrübeli ya. O şeye girdikten sonra hapishaneye artık korkmuyor. Ama önce çok korkulu anlar geçirmişler, onları anlattı. Uzun, ben vaktinizi almak istemiyorum. Mete Akyol falan da var o zaman. Bunlar hepsi korkuyorlar. <laughs> Anlattı. Ben dedi hiç korkmadığım için dedi rahatlıkla onlara moral veriyordum orada dedi. Öyle de bir yönü varmış. Sonra 1974-75 yıllarında Milliyetçi Cephe Hükümeti'nde rahmetli Başbuğ Türkeş Bey'in danışmanı oldu.
Sonra malum şey değişince, hükümet değişince Yücel 80 ihtilalinde galiba, değil mi? Öyle tahmin ediyorum. Evet. Görevden alındı. Sonra RTÜK'e girdi. RTÜK'te bir süre çalıştı. Daha RTÜK'te yeni kurulmuştu. Oradan emekli oldu. Onun Türk Ocakları'yla tanışması 1954 yılında diye ben biliyorum. Türk Yurdu dergisinin İstanbul temsilciliğini yürütürken üniversite hocalarından yazı toplayarak bir kültür köprüsü vazifesini görmüş. Bunun dışında Milli Türk Talebe Birliği'nde, Türkiye Komünizmle Mücadele Derneği'nde aktif rol almış. Ankara'ya yerleştikten sonra Türk Ocakları Hars Heyeti, Genel Sekreterlik, Genel Başkan Yardımcılığı görevinde bulunuyor ve 2010 yılında da emekli oluyor. Artık görevini bırakıyor. Onun dostluk halkası Türk düşünce hayatının zirve isimlerinden oluşmaktadır. Kim bunlar? Gökhan Evliyaoğlu, İsmail Hami Danişment, Yılmaz Öztuna, İstanbul Bayezid'deki meşhur kıraathane var. Marmara Kıraathanesi. Orada en yakın dostlarıyla buluşur. Erol Güngör, Mehmet Çavuşoğlu, İzzettin Şadan ve Mehmet Genç, Birol Emil, bunlardan bazıları. Yine İstanbul'da tanıştığı en yakın dostlarından Galip Erdem, Şadi Pehlivanoğlu ile olan dostluklarını Ankara'ya gelince de sürdürdü. Ben Galip abiyi Ankara'da tanıdım 71'de ve vefat edinceye kadar da bizim evin bir insanıydı, abisiydi, dedesiydi, çocuklarımın amcasıydı vesaire. Şadi Pehlivanoğlu da nikah şahidim oldu. Türkçülük yolundaki ilk adımını biraz önce videoda izledik. Ortaokuldayken Nihal Atsız'ın Orhun dergisini okuyor. İşte ceza da alıyor. Fakat çok etkilenmiş, Atsız Bey'e mektup yazıyor. Resim istiyor ondan. Hala kütüphanemizde durur imzalı resmi. Sonra İstanbul'a gidince ilk işi onunla tanışmak oluyor. Türkeş Bey'le, Kafalılarla vesaire oradaki İstanbul'daki arkadaşlarıyla Atsız Hoca'nın dizinin dibinden ayrılmıyor. Süleymaniye Kütüphanesi'ne gider. İşte röportajlar yapar vesaire. Beni de 1971 yılında tanıştırdı. Atsız Bey'le tanışma şerefine nail oldum.
Yengenin adı ne diye sordu Yücel'e. Yücel de dedi ki Türkan. Yok dedi. Onun adı Terken dedi. Türkan var tarihimizde. Türkan Sultan da var ama esas Terken Sultan. O bizde sultan. Şeylerde kraliçe anlamında. Sen şimdi dedi onun önünde diz çökeceksin. <laughs> Dedi ki aman efendim dedim. O bana diz çöktürmesin de ben istemem dedim ve gülüştük orada. Sonra birinci çocuğumuz dünyaya geleceği zaman ona mektup yazdı. Öncelikle kız ismi istiyorum diye. Ya niye kız ismi istiyorsun? Sen Karadeniz erkeğisin. Erkek çocuk ister. Yok, öncelikle kız ismi. Ona annesinin adından güzel ne olabilir dedi. Terken adını koyun. İşte Terken kızımızın adının isim babasıdır Atsiz Hoca. Sonraki çocukların ismi Selcen, Örpen. Örpen de ben Bozkurtların Ölümünde okumuştum. Orada Örpen ismi geçiyor. O ismi de birlikte verdik. Torunların adı da hepsi Türk ismi. Babasına uydu çocuklar. Evet, ben sizin fazla vaktinizi almak istemiyorum. Türk Ocakları İstanbul Şubesi'nin vefa göstererek düzenlediği bu toplantıda Türk Ocakları İstanbul Şubesi Başkanımız Sayın Cezmi Bayram Bey'e, yönetime ve emeği geçenlere, toplantımıza katılan siz Yücel Hacaloğlu dostlarına ve katılımcılara şahsım ve ailem adına teşekkür ediyorum. Sevgili eşim Yücel Hacaloğlu'nun 6 Ocak 2018 yılında, bundan 8 yıl önce ömrünü Türklük için harcayan Nihal Atsız ve dava arkadaşlarıyla Tanrı Dağı'nda buluştuğunu ümit ederek her birine Allah'tan rahmet diliyorum. Yattıkları yer nur, ruhları şad olsun. Sözlerimi de Atsız'ın Yalnızlık adlı bir şiirinden bir parçayla bitirmek istiyorum. Bir yarem var, ona merhem bulamıyorum. Bir hayaldir ki gönülden taşıyor. Ayırırken bizi yollar ve zaman, sana kalbim daha çok yaklaşıyor. Nerede bilmem o geçen günlerimiz. Artık onlar yeniden geri gelmeyecek. Ruhun şad olsun cancağızım. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Aslında bu toplantıyı burada bitirmek lazım.